Ramazanın on altıncı gününden hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Allah kardeş.
Bugün Abdülhamit Alp hediyesini seçecek. Dualarını ve hadislerini okuyacak ve görevini seçecek.
Bir şey istiyorum.
Onu mu seçtin?
Hı hı.
Aç bakalım neymiş o. Bantlı yerlerinden açmayı dene.
Bilmiyorum ben yeteyim. Annem saydım.
Aa, aa. <laughs>
Yaparım.
Annem, çok güzel bir puzzle'mış bu.
Bu çocuklar için.
Evet, bak o tam senlik küçükler için. Dünkü seçtiği puzzle'da Abdülhamit Alp yaparken sıkıldı, ben biliyordum onu ama hediye seçmeye gittiğimizde çok ısrar etmiştim. Sırf Luna Parklı diye. Onu almıştık. Fakat tahmin ettiğim gibi de çok da sıkıldı. Getir bakalım ne yazıyormuş. Ver bakalım. Sence neyle ilgili olabilir?
Doğru.
Sen, neyle ilgili olabilir Abdülhamit Alp? Bak bakalım resimlerine.
Sohbeti. Sohbeti.
Güzelce söyle bakalım. Hoppa.
Fo.
Şimdi dua edeceğiz. Önce ellerimizi açalım dua için. Görev kağıdını mı seçeceksin önce? Seç bakalım bir tane. Bir tane seç aşkım.
Ay.
Birisini ver bakalım.
Üçüdü.
Ver bakalım.
Üç.
Hoppala. Elime ilk şu geldi. Bakalım bakalım. Hayatınızda olan ve olmayan üçer konuyla ilgili ailenle şükür sohbeti yapın. Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. Hayatınızda olan ve olmayan. Mesela ne? Olan bir şey söyle. Şükürler olsun.
Acı bir bir.
Çok güzel bir evimiz var. Şükürler olsun. Çok güzel bir ailemiz var. Şimdi dua kartını okuyacağım. Rabbim bize öğrenmeyi, sevmeyi ve bilgiyle donanmayı nasip et. Amin. Onu yarın okuyacağız.
Anne bunu okusana şimdi.
Hadis kartını okuyorum.
Anne bunu bunu okusana.
Tamam. Hediye Allah'ın gönderdiği.
Hedi ha hedi Allah.
Evet. Bak ben şimdi sana hediyeler veriyorum ya. Bunlar neymiş biliyor musun?
Hı. Hediye.
Hediye Allah'ın verdiği güzel bir rızıkmış.
Şunu oku.
Hediyeyi kabul edin ve karşılığında daha güzelini verin.
Tamam da tamam.
Oku hadi oku, oku hadi onu.
Bunda da ne diyor biliyor musun? Biri meyve olmak şartıyla üç atıştırmalık hakkın var. Tam senlik bir şey. Ailenle, ailenle markete git ve isteklerini rica et.
Aa, ben yapıyor muydum?
Yani bugün marketten üç tane bir şey alma hakkın olacakmış. Ama birisi meyve olacakmış, tamam mı? Anlaştık. Abdülhamit, bugünkü görevimiz neydi? Marketten üç tane bir şey seçme hakkın vardı değil mi? Bir tanesi meyve olacaktı ama.
Evet. Hı hı.
Gel meyve reyonuna gidelim bir önce.
Burada, şurada ne var bakalım.
Çıtır elma var.
Götürelim.
Meyve olarak öyle bir şey mi almak istedim? Tamam. Hadi gel.
Aha bak arkaya meyve koydum. Meyve elması.
Gel. Bir tane dondurma seçeceksin. Başka?
Nereden dondurma? Ne dondurması?
Dondurma istiyorum demiştin ya, hatırladın mı?
Şöyle küçük küçük yuvarlak olanlardan mı?
Evet.
Hayır. Büyük şöyle olmayanlardan mı?
Senin sevdiğin vardı ya bir tane, ondan alacağız şimdi, tamam mı?
Ne?
Bekle göstereceğim şimdi. Bir tane cipsi mi seçtin şimdi?
Bir de bir de bir tane de dondurma.
Tamam. Şimdi dondurma reyonuna gidiyoruz. Ben sana vereyim, tamam mı?
Burnum karıştı.
Burnun kaşındı mı?
Karındı.
Küçük Batman.
Ben büyük Batman'im, çocuk değilim.
Büyük Batman. Dudi nerede Dudi? Heh, burada.
Bu düşmanların değil mi?
Değil.
Aa!
Tamam, tamam, sakin ol, ondan alacağız.
Abi! Aa, aha, alalım bir tane. Bu ezilen mi?
Hı? Yok, ezilmeye.
Ben. Bu da benzeyebilir.
Sor bakalım Ahat abin istiyor muymuş?
Ahad abi. Ahad abi şundan istiyor musun? Abi hayır dedi.
Tamam. Evet, bugünkü görevimizi tamamladık. Herkese hadi öpücük at.
Hmm.
<laughs> Görüşmek üzere. Al bu da bana.
Evet, biz bugün Abdülhamit Alp'e çıkan puzzle oynuyoruz şu an. Bak, bu olabilir mi? Eksik parça yukarıdaki. Evet, bu, bu. Bu ne? Şurası. Orası, oraya bir parça daha geleceğiniz gösteriyor. Aha, ben, aha, ben dondurma aldım biliyor musun? Baba. Ben bir soğukta aldım. Baba ben dondurma aldım biliyor musun?
Koy onu da anneciğim. Yedin mi?
Evet ama soğukta. Bir şey olmaz annem, dondurma.
Aferin sana.
İçtim, çöpe attım. Biliyor musun, dondurma hasta etmez insanı.
Evet. Evet.
Neden düşmanların, aha, aldı düşmanların. Biz düşmanlarınkini almıyoruz anneciğim. Bak, bu buraya olabilir mi? Olabilir anne. Ya. Annem buraya mıydı? Evet, orayaydı. Aa, evet. Hmm. Şuraya olabilir mi? Aa, bravo, harikasın. Gerçekten de oraya.
Şu, şurada nereye biliyor musun? Şuraya.
Nereye?
Bu şöyle mi?
Şuraya olabilir mi o?
Tabii oraya olur.
Aa!
Ama neden olur?
Babası bak Abdülhamit Alp'in yaptığı puzzle'ı ahşaptan çok güzel.
Evet ve masmavi.
Bak Yunus balığının gözü galiba burada.
Evet o işte.
Onu mu arıyordun sen de?
Ha, hayır.
Bak burada şnorkelli bir çocuğun olması gerekiyor.
Şu, şu burnunu arıyordum.
He, burnunu arıyordun.
Evet ya şunu şunu.
Ama onu sırayla bulmamız gerekiyor. Önce şnorkelli çocuğu ye- e, koy yerine.
Ama neden bu iki? Üç değil.
Nasıl yani?
Şöyle şöyle.
Ha.
Ama şurada şöyle.
İki tane girintili parçası var, iki tane çıkıntılı parçası var. İşte e, çocuklar bulsun diye, zekalarını geliştirsinler diye böyle böyle parçalı puzzle'lar yapmışlar, hazırlamışlar.
Kim?
Ee, oyuncakçılar.
Bu burnu mu? Bu ne?
Yok oraya olmadı o artık. Kız şuraya da olabilir o. Çevir.
Böyle mi?
Ama olmadı o oraya.
Şöyle mi?
Yok yok o oranın değil. Şu bu oranın olabilir mi?
Olur buraya.
Olur değil mi?
Evet olur buraya. Hmm.
Annesinin aşk akıllısı.
Böyle bir tane oyun var biliyor musun?
Artist.
Ayağını.
Alkuşum bak. Çocuğun e, ayakları. Bu palet mi deniyordu buna?
Palet aynı.
Hı hı.
<laughs> Palet. Paletleri.
Paletleri. Ama neden onun iki yeşil?
Evet. En aşağıya olabilir mi? O köşe kısım çünkü. Köşe.
Nasıl köşe?
<laughs> Öyle köşe işte. Bak gözlüğü var.
Ama bu gözlük değil ki. Neye bunu yapıyorsunuz?
Galiba şnorkel.
Şnorkel.
Şnorkel neydi? Suda nefes alabilmemize yarayan aletti değil mi? Al bakalım.
Bu onun abisi mi?
Ha, arkadaşı. Ya da abisi de olabilir.
Neden denize gitmişler annesiyle?
Çünkü denizde gezebilmek için bak bu da diğer şey köşe. Köşe. Köşe neresiydi? Evet bak kızın paletleri de orada. Birleştir şimdi. <laughs> Bravo. Evet. Bak gördün mü? Senin yaşına uygun puzzle'ları ben biliyorum. Bundan sıkılmadın. Gayet eğlenerek yaptın değil mi? Dün Luna Park'ta sıkılmıştın biraz. Neyse. Bundan sonra böyle az parçalı alırız sana. Bravo. <laughs>
Anne abisi mi gerçekten?
Evet, abisi ve kardeşi. Bu sensin, bu kim olsun? Leviş olsun mu? Sen de onun abisisin ya. Görüşürüz.
Bir daha yapalım dur.
Tamam yapalım.